Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok garip bir videoyla karşınızdayım. Yapacağımız şey çok korkunç. Bu videoda sizi PKXD oyuncularının korkutucu bulduğu ve gördüğünü iddia ettiği şeyleri deneyeceğim. Çok korkuyorum şu an. Ondan hızlıca bitirmek istiyorum videoyu. O zaman geçelim. Bunun için çok uzun süre araştırdım. O zaman başlayayım. Hazırsanız. Evet arkadaşlar. Başlıyorum o zaman. Evet. Ultra korkunç seviyede demişler. Tamam. Bir dakika şimdi ışınlanalım. Ay dünyaya ne oldu? Allah'ım beni mi fark ettiler? Ne yaptılar? 2 dakika ödüm koptu. Tamam şimdi. Arkadaşlar şöyle hemen ekran kameramızı açıyormuşuz. Bir NPC'nin yüzüne yaklaştırın diyor. Yani admin'e yaklaştırıyorum. Ay dur onu etkinleştir dedim. Ay şöyle gözüne yaklaştıracağım. Durun daha yakınına gideyim. Arkasına geçersem daha iyi alabilirim. Kamera. Heh. Evet arkadaşlar. 20 saniye bekleyecekmişiz. Arkadaşlar neden o tarafa bakıyor? Sanki bir şeye bakıyor gibi. Bir de şey oluyormuş. Hesabımız garip garip donmaya başlıyormuş. Tabii bunun gerçek olduğunu bilmiyorum. İnsanlar gerçek olduğunu söylemiş. Tamam. Şimdi tamam ne yapacaktım? Arkadaşlar duvara bakan bir NPC lazım bana. NPC dediğim ne olduğunu bilmiyorsanız admin gibi oyunda gerçek olmayan karakterler, böyle sadece duran konuşanlar var ya, öyle üstüne okuna basınca onlara deniliyor. Duvara bakan yok ki. Nereden bulacağım ben?
Duvara bakan bir NPC yok. Ama başka bir NPC yapabiliriz. Bunu yapalım mesela. Dans etme abicim, dans etme. Korku çekiyoruz şurada. Üf, uzakta kaldım. Bir dakika şimdi. Arkasına geçeceğim. Ne yap diyor? Yavaşça çevir diyor kamerayı. Arkadaşlar bize bakıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Bize doğru bakıyor. Bakın, bakın. Fark ettiniz mi? Bize doğru bakıyor. Çok korkunç yani. Arkadaşlar. Niye sanki bir şey saklıyorlar gibi. Tamam, şimdi başka ne varmış? Bir dakika arkadaşlar, arıyorum şu an. Evet arkadaşlar, gene NPC ile ilgili bir sürü NPC ile ilgili gizem var, anlamıyorum yani. Bir tane NPC bulun diyor. Ben gene adminle yaparım. Admin gel buraya admin. Buldum. Şimdi ekran kamera yerine al ve yandan çekecekmişim. Yarısı gözükecek. Şeyi hareket ettiğini söylüyorlarmış. Gözünün. Arkadaşlar bu gerçek değil gibime geldi ama. Oynattı. Arkadaşlar gözünü oynattı. Dur. Arkadaşlar gözü oynadı. Arkadaşlar. Göz oynadı arkadaşlar. Korkuyorum.
Şeymiş. Bir NPC'nin yanına gidecekmişim. 20-30 saniye uzaklaşacakmışım. Sonra aynı NPC'ye geri dönecekmişim. Bazı oyuncuların gördüğü şey bunun duruşunun yönü değiştiymiş. Değişiyormuş yönü bir anda. Hemen gidip bakalım. Kamera. Ay kameranın alaka, kamerayla alakası yok. Bir. Evet, 30 saniye ilerledik. Anam. Yüzü mü yok oldu onun? Arkadaşlar yüzüne bir şey oldu. Sanki ağlıyor gibi. Arkadaşlar korkmaya başladım. Şimdi yavaş yavaş gideceğim. Yönünün değiştiği söyleniyormuş. Arkadaşlar admin bu tarafa dönük değildi. Tamamen şu an yana dönük. Ve ilk geldiğimizde admin önüne dönüktü. Böyleydi. Arkadaşlar cidden söyledikleri gibi sanki biraz daha bu taraftaydı. Arkadaşlar korkuyorum. Sanki ben bakmıyorken döndü. Yerini değişti. Bakalım. Çok yaşanmış bir şeymiş bu. Haritanın kimsenin olmadığı bir yere gideceğiz şimdi. Kimsenin olmadığı bir yer. Şurası da, şurada kimseyi göremiyorum. Şuraya dönelim. Tamam, geldim. Sessiz bir oyunu sessiz bir ortama al diyor. Sessiz oyun zaten. Yine ayarlardan bir müzik şeyini falan kapalı mı? Tamam, hepsini kapatmışım ben zaten. Heh, tamam. Şimdi karakterimi durduracağım. 10-15 saniye hiç kıpırdamadan duracakmışım. Oyuncuların söylediği şey ayak sesi yokken ortam canlı gibi geliyor. Bakalım.
Arkadaşlar korkmaya başladım. Şimdi sahibi olmayan bir eve gideceğim. Işınlanalım. Şu an için bomboş olan bir ev. Benim evimin yanına girelim. Oyun error falan vermezse iyi. Tamam. Of, tamam neyse doluymuş. Bir an korktum hesabım çalındı falan diye. Neyse. Arkadaşlar PKX attı. Normalde hiç atmaz. Arkadaşlar oyun beni attı şu an. Ya fark ettilerse yaptığımı. Neyse. Hemen halledip gitmek istiyorum şu an. Hemen bitirmek istiyorum ama daha çok var. Ya ben niye tek başıma yapmaya kalkıştım bunları ya? Yanıma bari bir pet falan alsaydım. Ya of. Bu eve girelim. Ev bomboş değil mi? Arkadaşlar sanki engelleniyor benim bunu yapmam. Ne ve hangi eve girdiysem evden çıkarılıyorum. Buna girelim. Arkadaşlar ne oluyor? Kapıya dön diyor. Kapıdan biri girecekmiş hissi varmış. Ay. Arkadaşlar bu pek gerçekçi gibi gelmedi. Bana o hissi yaratmadı yani. Boş bir alana gir diyor. Boş bir alana gideceğim. Orada uzaklaş. Bir dakika sonra aynı yere geri dön. Oyuncuların fark ettiği şey ortam farklı hissettiriyormuş. Işık, sessizlik değişmiş gibi. Sanki biz gittikten sonra bir şey değişiyor gibi hissettiriliyormuş. Hemen deneyelim. Şöyle boş bir alan. Şimdi tekrar yürüyeceğiz. Bir.
Evet arkadaşlar. Bir dakika neredeyse doldu. Çok uzun sürmesin diye. Bakalım. Arkadaşlar sanki bir şey değişmiş gibi durmuyor. Ama daha gelmemişim ki zaten. Arkadaşlar çok bir fark yok. Tamam, buna inanmadım. Karakteri durdur. Sadece kamerayı yavaş yavaş 360 döndür. Etrafında kimse olmasın. Bir şey çıkacakmış gibi hissediliyormuş. Bakalım. Hızlı hızlı döndüreceğim ilk önce. Arkadaşlar sanki ben bir şey gördüm ama neyse. Tövbe estağfurullah, korkmaya başladım arkadaşlar. Boş haritadan ve boş bir noktasına git. Kamerayı çok uzağa çevir. 15-20 saniye sabit tut. Oyuncular uzakta bir şey kıpırdadıklarını gördüklerini ama yaklaştıklarında hiçbir şey olmadığını diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldiğimde buradan geldim ama buradan çıktım. Arkadaşlar korkmaya başladım. Neyse şimdi kamerayı açtım. Ay kamerayı ne alaka? Tamam şimdi çok uzağa gideceğim. Oraya döndüm. 15-20 saniye sabit tutacağım şimdi. Durun ya da arkadaşlar böyle dünyanın içinde bir yere yapayım. Arkadaşlar orada bir şey gördüm. Arkadaşlar. Hiçbir şey yok ama.
Tövbe estağfurullah. Sahipsiz bir eve gir. Kendi evim sahipsiz <laughs> sayılıyor mu? Sayılmıyor galiba. Şu Elif denen kişinin evine gireyim. Kamerayı odanın köşesine çevir. Tamam. Oyuncular şöyle diyormuş. Köşeler normalde daha karanlık görünürdü. Kamera hareket edince karanlık kayboluyormuş. Evet arkadaşlar. Çok gerçekçi gibi değil ama yine de galiba biraz aydınlandı. Bir dakika. Karakteri durdur. 20-30 saniye hiç hareket etmeyeceğim ve kamerayı yavaşça döndüreceğim. Oyuncuların dediği oyun beni izliyormuş gibi hissettirdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar kaç deneme kaldı? Son deneme. Arkadaşlar bu en korkuncu. Arkadaşlar bu en korkuncu. Kamerayı aniden sağa sola çevir, sonra yavaşlat. Oyuncuların yaşadığı şey bir anlık bir şey görmüş. Tekrar bakınca yokmuş ama. İlk önce hızlıca. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bakın. Sağda bir şey var. Şu evin orada bir şey var. Arkadaşlar ama yok. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Artık bitireceğim. Zaten sonuncuydu bu. Kendinize iyi bakın. Lütfen videolarımı izleyin ve abonelerim artsın. Görüşürüz. Ben çok korkuyorum. Kaçar.